Enfarktüs demek. Allah korumuş. Atlatabilmiş en azından. Eniştem bir haftadan beri ha bugün ha yarın çıkacak derken hala çıkarmadılar.
Nur, buraya Aytül Hanım'ın sağlık durumunu konuşmaya gelmedin herhalde, değil mi?
Hayır. Sizinle iş konuşmaya geldim. Ama siz çok dağılmış görünüyorsunuz.
Kafam takıldı Aytül Hanım'a. Ya biliyorsun düşmemek için yakama yapışmıştı. Ya gözümün önünden gitmiyor.
İclal Hanım için de üzülüyorsunuz tabii.
Ya evet, tabii.
Size hayret ettiğimi biliyorsunuz değil mi?
Anlayamadım.
Beni gayet iyi anladınız. Ben sevdiğim adamın, deliler gibi sevdiğim adamın başkasına dokunmasına katlanamadım. Ondan vazgeçtim. Siz nasıl dayanabiliyorsunuz? Hala o evde, İclal karnında onun bebeğini taşırken, hala orada onunla aynı çatı altında kalmaya nasıl dayanabiliyorsunuz?
Bu konuda söyleyecek çok fazla bir şey yok Nur. Bazı duygular konuşulmuyor, anlatılmıyor.
Bunu benden daha iyi kimse bilemez.
Her neyse. İş konuşacaktık.
Evet, Kerem Bey'le...
Şimdi Fırat Efendi. Gel bakalım.
Yiğit, çek elini.
Ne saklıyorsun lan benden? Cevap ver. Ne saklıyorsun benden?
Yiğit ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Ne demek karışma ya? Sen eşkıyalığa mı başladın yine?
Tamam. Tamam, eşkıyalık yok.
Ne derdin var bilmiyorum ama sen burayı basana kadar biz burada iş konuşuyorduk.
Fırat Efendi de çok iyi biliyor ki benim derdim sizin işinizden çok daha mühim.
Ya sen ne saçmalıyorsun?
Tamam. Tamam Nur. Yiğit'i dinleyeyim. Sen bekle. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yo Fırat'cığım, sen beni değil, ben seni dinleyeceğim.
Yiğit, bak. Neden bahsettiğinde, buraya neden geldiğinde, yakama niye yapıştığında gerçekten bilmiyorum.
Tek soru tek cevap. Sen, teyzem ve İclal o odada ne yapıyordunuz ha? İclal'in takı işiyle falan ilgisi yok, hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi bana cevap ver. Benden ne saklıyorsun Fırat?
İclal, demin Yiğit'le konuştum. Bir şeylerden şüphelenmiş belli. Ben şu takı işi için odana geldiğimi söylemiştim. Senin de haberin olsun. Mesajımı alır almaz ara beni, tamam mı? İclal, ben gerçekten çok üzgünüm. Ya inan böyle olsun istemezdim. Ben annen için çok üzgünüm. Ya bir anlamı var mı bilmiyorum ama ben senin yanındayım. Yani her ne olursa olsun, her şeye karşı yanındayım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bana ayak yapma lan. İclal'in bu takı işlerinden, imza örneklerinden falan haberi yok.
Bak, buradan nereye varmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama sen uçmuşsun Yiğit.
Biraz daha neler olduğunu anlatmazsan sana uçacağım.
Kendine gel Yiğit.
Yalan söylüyor. Göz göre göre yalan söylüyor. Sen de kendi gözlerinle gördün. Teyzemin ellerinin bunun yakasında ne işi vardı?
Tamam, ne gördüğümüzü biliyoruz. Ama biraz sakinleşir misin lütfen?
Bir şeyler oluyor Nur. Yemin ediyorum sana bir şeyler dönüyor ve ben bunu öğreneceğim.
Sen kafayı yemişsin. Suçluluk duygusundan değil mi? İkisine de duyduğun suçluluk duygusundan.
Ulan seni...
Yeter. Size de yeter. Terk edip durmayın.
Yok, yok, yok. Ben tarihlerine kapılmayacağım. Buraya ağzını burnunu dağıtmaya gelmedim. He, ama birazdan o iş değişebilir.
Gördün değil mi Nur? Eski kocan nezaketi elinden bırakmıyor. Ağzımı burnumu kırma hakkını şimdilik saklı tutacakmış.
Şebeklik yapma lan. Şimdi bana neden yalan söyledin, onun cevabını ver hemen.
Al. Al sana cevap. Hadi. Al.
Bu ne şimdi? İclal'in bunlardan haberi yok.
Annesi rahatsızlanmasaydı haberi olacaktı.
Yani sen...
Evet. Son yaşadıklarından sonra ona biraz moral vermek istemiştim. Ne affedilmez bir suç işlemişim değil mi? Hı? Hadi. Hadi Yiğit. Cevap ver ya, seni bekliyorum. Hadi. Söyle. Söyleyecek bir şeyin yok mu? Ha?
Ben şeyim... İyi çalışmalar.
İşte tipik bir Yiğit Kozan çıkarması. Düşünmeden, dinlemeden, en ilkel, en kaba şekilde vahşi bir hayvan gibi saldır. Gördün değil mi Nur? Nasıl bir adamdan kurtulduğunu gördün değil mi? Ha? Her neyse. Beladan kurtulduğumuza göre sen ne diyordun? Hiç konuşacaktık.
Hiç sanmıyorum. Başka sefer konuşuruz.
Ne oldu Nur? Eski kocan hakkında söylediklerim hoşuna gitmedi mi yoksa?
Yiğit'e olan öfkenizi benden çıkarmayın Fırat Bey.
İyi iş çıkardın Fırat. Çok iyi.